Eski MHP İl Başkanı Kenan Aksın'ın oğlu mühendis Fatih Aksın, geçtiğimiz günlerde İstanbul'daki evinde başına aldığı darbe sonucu hayatını kaybetmişti.
Gel kardeşim, öyle arkaya doğru çevirelim bunu. Bu arkaya geçiyor kardeşim.
Olayla ilgili polis ekiplerine ifade veren Fatih Aksın'ın arkadaşları, Fatih Aksın'ın dışarıda kafasına darbe alarak kanlar içerisinde eve geldiğini ve kendilerinden yardım istediklerini anlatmıştı. Bunun üzerine Asayiş Büro Amirliği ekipleri hayatını kaybeden Aksın'ın şüpheli ölümü için çalışma başlattı. Şüpheli ölümün aydınlatılması için detaylı güvenlik kamerası ve saha çalışmasına devam eden ekipler, çiçekçilik yapan AY isimli şahısla konuştu. Hayatını kaybeden Fatih Aksın'ın sert şekilde yere düşerek kafasını çarptığını gören AY, bunun üzerine kendisinin yardım ederek şahsı kaldırdığını ve su verdiğini belirtti. AY, Fatih Aksın'a ambulans çağırmayı teklif ettiğini fakat kabul etmeyerek gittiğini söyledi. Çiçekçi AY'nin ifadesinin ardından çevredeki güvenlik kameralarını da incelemeye devam eden ekipler bir mağazanın giriş kapısı kamerasının olayı kaydettiğini tespit etti. Görüntülerde evinde hayatını kaybeden Aksın'ın kimsenin müdahalesi olmadan hakimiyetini kaybederek sırt üstü düştüğü ve sonrasında çevredekilerin yardım talebini reddederek evine döndüğü belirlendi.